Citroen Berlingo ile beraberiz. Şimdi başta aslında bir parantez açmak gerekiyor. Neden? Elma ve armut birbirine benzeyebilir ama biri ekşi, biri tatlı. O yüzden elma ile armutu karıştırmakta fayda var. Neden? Bugün baktığınızda ticari gibi S U V, S U V gibi ticari gibi yazılar görebilirsiniz ama evet, tasarım anlamında, sürüş hissiyatı anlamında bir S U V hissiyatı elbette olacaktır. Fakat ikisinin alıcıları tamamen farklı. Yani farklı dünyaların insanı. Mesela bir Suzuki Vitara'yı düşünün. Dağa taşa çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Fakat böyle bir ticari düşündüğünüzde dağa vuramazsınız ama çok rahat yedi yüz yetmiş beş litre, hatta üç bin litreye varan, üç bin beş yüz litreye varan hacimler neticesinde çok rahat eşyalarınızı, kolilerinizi, bebek arabalarında çok rahat bir şekilde muhafaza eder. Üzerine valizinizi dahi alabilirsiniz. Tasarım anlamında zaten yeni bir Citroen gördüyseniz yollarda, işte E C üç, C üç, Aircross falan bu modelleri gördüyseniz aşağı yukarı zaten tasarım birebir aynı. O yüzden ben burada tasarımdan ziyade işte ruhsatlı bu ne diye geçiyor? E A T şanzıman, kuru kavramı, ıslak kavramı, ticari yani kamyonet yazdığı zaman bize ne faydası var, ne eksisi var? Biraz daha bunları tartışacağız. Almalı mıyız, almamalı mıyız? Günün sonunda bağlamaya çalışacağım. Şimdi tasarım diyeceğim ama dediğim gibi tasarım göreceli. Ben oldukça beğendim. Ama tabii ki mesela aynı altyapıda Peugeot Rifter falan var. Aynı ailenin grubundan. Birçok zaten araç aynı altyapı üzerinde yükselmiş durumda. O yüzden birçok ticari aslında günümüzde birbirine benziyor demek mümkün. Hani tavan çıtasına kadar, o tavandaki o girintiye kadar benzediğini söylemek mümkün. C formlu L E D aydınlatmalar, buradaki siyah gri kontrast oldukça başarılı. Citroen logosu her zaman iyiydi ama bu siyahlı grili beyazlı çizgili kontrast bence çok daha güzel gözüküyor. X T R paket olması, X T R ya da X T R paket olması neticesinde burada dodiklerde böyle kırmızı yok, turuncu, kırmızı gibi detaylar var ki zaten sürüş esnasında işte Plus, Max, işte Max'e X, ek opsiyon, X T R yani X T R opsiyonlarının hani neler olduğunu da zaten sürüşte ve aracın çevresine dönerken sizlere anlatıyor olacağım. Peki şimdi aracın profiline gelecek olursak şayet sizin de ekranda görmüş olduğu gibi buradaki X T R yazısı bizim karşımıza direkt olarak geliyor ki buradaki çizgilerden de bu aracın bir X T R paketine ait olduğunu, sahip olduğunu net bir şekilde görmek ve fark etmek mümkün. Profiline baktığımızda dört nokta dört metreye varan uzunluğu ki zaten siz ekranda görücü olacaksınız. dört nokta dört metreye varan uzunluğu, işte bir nokta dokuz metre, bir nokta dokuz metrelik yükseklik, benim boyum bir seksen. Şöyle bakabilirsiniz.
iki nokta sekiz metrede dingil mesafesiyle araç hakikaten böyle baktığınızda yine evet bir S U V proporsiyonuna sahip ama yüksekliği neticesinde de bir ticari olduğunu zaten net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. X T R paketinde bu arada on yedilik e, lastik ve jant takımı bizim karşımıza geliyor. X T R opsiyonuyla beraber bunu da eklemiş olalım. Dodiklerdeki buradaki kontrast yaratan detaylar da oldukça şık, oldukça güzel. Tek elle çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Hatta ben şöyle bir geçeyim. Evet. Sizin de ekran tabii gördüğünüz gibi sırtınız biraz daha böyle dik kalıyor. Neden? Buradaki koruma paneli neticesinde şurada görmüş olduğunuz gibi ki bunu sökebiliyorsunuz. Söktüğünüz takdirde zaten bu koltuklar biraz daha böyle arkaya doğru yatabiliyor. O yüzden de şimdi araca sövmeyin çünkü bu sadece buradaki koruma plaketi ya da diyeyim koruma demir alanı bu şekilde olduğu için onu söktüğünüz takdirde bu arka koltukları arkaya doğru bir miktar yatırabiliyorsunuz. Buradaki tepsiler de gayet şık, gayet güzel. Yani evet dediğim gibi bugün birçok S U V'da, S U V'de bunun gibi böyle tepsi detayları yokken bu araçta geliyor olması muazzam ki zaten sadece muhtemelen bu araçta üçü birbirinden bağımsız. Yani altmışa kırk, işte altmışa yirmi bilmem ne gibi detaylar yok. Direkt olarak üç koltuk da birbirinden bağımsız olarak burada bizim karşımıza geliyor. Yine X T R paket olduğu için bu şekilde döşemelerle de bizim karşımıza gelmiş durumda. Camlar tabi bu arada büyük profili olduğu için de oldukça içeri ferah ki zaten hani tavandaki o birazdan siz göreceksiniz sürüş esnasında o perdeyi falan açtığınızda araç muazzam bir şekilde ferah bir iç hacme kavuşmuş oluyor. Yani her ne kadar bu minderler falan burada koyu renk olsa da sırtlıkların gri olması ve turuncu şeritlerle geçiyor olması muazzam güzel bir kontrast yaratmış ki. Şöyle kapıyı açtığınız zaman da zaten tam bir ticari açılışı. Yurt içi kargo geldik. <laughs> Yoktunuz. Buna bir otomatik kapı yakışır. Güzel. Şöyle. Bu arada diğer taraftan da açabiliyorsunuz. Müdahale edebiliyorsunuz. Tek elle çok rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Yakıt girişi burada. AdBlue girişi hemen bitişinde. Dizel severiz. Kokusuna da <laughs> bayılırız. elli litre bir deposu var. Bilginiz olsun. İşte elli litreyi de aşağı yukarı elli üç T L olsa iki bin beş yüz T L mi diyor? iki bin altı yüz T L mi diyor? Tam dolu depoda herhalde ben kadranda yedi yüz kilometreyi falan gördüm. İşte beş buçuk altı litre gezerseniz buradan İzmir'e çok rahat bir şekilde gidersiniz. Hani otoban süratleri biraz daha hızlı gideceğiniz için o beş yüze falan düş, düştüğü zaman zaten tek depo İzmir'e falan çok rahat gidersiniz ama tabii bu ticari ruhsata sahip olduğu için ona göre de hız limitleri var. Yani İstanbul E beşte seksen, yüzde on, seksen sekiz toleransla, yani yüzde on toleransla seksen sekiz kilometre bölü saat hızla binek otomobiller gidiyorken bu araç yetmiş kilometre bölü saat hız çarpı bir nokta on gibi bir yani, yani yetmiş yedi kilometre bölü saat hızının yukarısına çıktığınız zaman Mehmet Şimşek <laughs> o gidişinizi beğeniyor, like atıyor. Şimdi elbette aracın arkasına geçtiğimizde dediğim gibi yani o Rifter'da olduğu gibi diğer gruplarda olduğu gibi benzer arka tasarım karşımıza geliyor. Nedir bu? En sevdiğim, bayıldığım. Şimdi bagajı buradan açıyorsunuz ama eğer işte açtığınızda limitli bir alan varsa, yani kapak çünkü çok yüksek açıldığı için şu şekilde, yani aracı sıfır bir şekilde park ettiğinizde bu bagajı açmak zor olabilir veya ufak bir eşyanızı almak, bir evrağı aç, almak için bu devasa bagajı açmanıza gerek yok. Neden? Hemen yanındaki butona bastığınızda pıt pıs. Buraya evrağınızı bir kere koyabilirsiniz. Burada işlemlerinizi yapabilirsiniz. Burada işte irsalinizi kesebilirsiniz, faturanızı kesebilirsiniz, laptopunuzu koyup backup alabilirsiniz, işlerinizi gerçekleştirebilirsiniz, mailinize bakabilirsiniz. Burada hemen bakın başüstü ne diyeyim size saklama alanından hallice bir alan var ki on kiloya kadar da taşıdığı burada yazıyor. Aşağı yukarıda yirmi yirmi beş litrelik bir alan burada bizim karşımıza gelmiş durumda. Ama yok ben bagajı görmek istiyorum derseniz de bunu bu şekilde kapatırız ve ops, açtığımızda yedi yüz yetmiş beş litrelik bir yükleme hacmi var ki hani yükleme işin burada düz olması, alçakta konumlanmış olması, alanın elbette ki geniş olması muazzam bir detay. Yani kolimi bırakın, bebek arabasını açık bir şekilde koyun, büyük lüks. Bagaj mı? Hiç yatırmanıza gerek yok. Dikey pozisyonda koyabilirsiniz. Dediğim gibi kolinizi koyabilirsiniz ama S U V'ye o bebek arabasını açık haliyle koyamazsınız. İşte valizini dik bir şekilde koyamazsınız. Çünkü valizi dik bir şekilde buna koyduğunuz zaman daha fazla alana sahip olabilmeniz mümkün. Yani daha fazla valiz yüklemeniz mümkün. Tamirat işlerinde vesaire bu araç muazzam. Yurt içi kargo geldik yoktunuz. Muazzam. Trendyol Express muazzam. Amazon devam. Yani olabilecek bütün ticari kollarda bu aracı kullanabilirsiniz. Tavana kadar eğer gırtlak yüklerim derseniz de bin üç yüz elli beş litrelik bir yükleme hacmi aslında burada bizim karşımıza geliyor bu şekilde. Fakat bu arkadaki demir parmaklığı, yani buradaki kapağı kaldırıp koltukları yatırdığınızda takdirde ise üç bin litre, hatta en öndeki koltuğu yatırdığınız takdirde üç bin beş yüz litrelik bir yükleme hacmine sahip olabiliyorsunuz. Şöyle düşünün, bir Ford Ranger aldığınızda arkasını kapattığınızda aşağı yukarı totalde üç bin litre gibi bir yükleme hacmine sahip olmuş oluyorsunuz. Bu araçta üç bin beş yüz litre En ön koltuğa yatırdığınız takdirde. Yani çok ciddi, çok önemli bir değer. Bunu da bilmekte fayda var. Buradan eğilsem görür müyüm? Yani direkt olarak torsiyon çubuğu demek yalan olur ama dediğim gibi helezon yaylı yarı bağımsız e, süspansiyonlara sahip olduğunu belirtmek çok daha doğru olacaktır. Bu tabii ticari bir araç olduğu için hem maliyeti düşürüyor hem de elbette şunu da bilmekte fayda var. Bu araçla yükü ne kadar yüklerseniz o kadar da aslında konforlu hale geliyor. Diğer türlü biraz daha böyle zıplarsınız. Evet, her ne kadar kalın yanaklı lastiklere sahip oluyor olsa da tabii ki de bir yere kadar sonuçta bir nokta altı tonluk bir ticariden söz ediyoruz. Ve Citroen Berlingo'nun sürücü kabinindeyiz. Evet, bir içten yanmalı araç kullanmayalı bayağı olmuştu ama açıkçası açık konuşmak gerekirse bir ticari kullanmayalı bayağı bayağı olmuştu. Ya galiba en son elektrikli Ford kullanmıştım ya da pandemi zamanı Hilux kullanmışım diye hatırlıyorum. Tam hatırlayamadım yani, bayağı oldu. Şimdi kabin içerisinde acaba anlatacak bir şey var mı diye düşünüyorum. Niçin? Yani bugün Rift'e baktığınızda, işte aynı platformda üretilen diğer ticari araçlara baktığınızda aşağı yukarı hemen hemen aynı detaylar bizim karşımıza geliyor. İşte X T R donanım seviyesinde burada yükseltilmiş kokpit falan var. İşte direksiyon ısıtma var. on yedi inç jantlar falan var. Bunu zaten sırası gelince anlatıyor olacağım ki zaten iki donanım seviyesi bizim karşımıza geliyor. Plus ve Max donanım seviyesi olarak bunu da en baştan belirtmiş olayım. Şimdi malzeme kalitesi hiç ama hiç fena değil. Evet, burada sert plastikler bizim karşımıza geliyor falan ama yani güzel hissiyat uyandırıyor ve kalitesiz plastik hissiyatı asla uyandırmıyor. yirmi yedi adet saklama alanı var. Yani hakikaten nereye elinizi atarsanız atın ufak tefek şeylerinizi koyabileceğiniz, bir takım eşyalarınızı, evraklarınızı mesela koyabileceğiniz, şurada bakar mısınız? <laughs> Bayağı post cihazınızı falan ya da irsaliye cihazınızı buraya koyabilirsiniz. Yani hemen hemen her yerde bir saklama alanı var, yani her yerde var. Şurada açıyorsunuz zaten burası kuyu gibi. İnanılmaz. O yüzden ey maşallah. Evet, biraz sert. İşte ticari. Hazır kabin içerisinden konuşmuşken on inçlik multimedya ekranı ve on inçlik dijital gösterge ekranı bizim karşımıza geliyor. Tabii X T R opsiyonu seçtiğiniz takdirde de buradaki dijital gösterge ekranında renklendiğini belirtmem gerek. Şanzıman ünitesi zaten burada. Bir auto hold olsun isterdim. Yani ayak sürekli frende kalması biraz can sıkıcı olabiliyor. P'yi almak da çok da mantıklı olmayabiliyor her zaman. Yokuşlarda, özellikle dur kalk trafiklerde hiç fena olmazmış ama E A T sekiz şanzıman ıslak kavrama, onunla detayları geri olacağım. Bence bir ticariye göre bakar mısınız direksiyona?
Kalın yanaklı lastikler olsa da her ne kadar sizin de ekranda görmüş olduğu üzere ve e, süspansiyonlar neticesinde o bozuk yollara girdiğinizde biraz bunu ister istemez hissediyorsunuz. İki sürüş modu var bu arada. Normal ve Eco. Eco'da bayağı güç gidiyor. Yani gazı törpülüyor, performansınızı törpülüyor, bilginiz olsun. Tabii bu arada güç kesmiyor. Gaz tepkimesini hafifletiyor ya da işte ona göre kalibre ediyor, daha az yakıt tüketin diye. Performans tarafında çok da anlatacak bir şey yok yani. Sonuçta bu araçta bir nokta beşlik dizel bir ünite var. yüz otuz beygir, üç yüz Newton metre tork. Tabii ki biz torku severiz. Tork candır. Özellikle bu ivmelenmelerde tork candır ama tabii ki gün sonunda total güce baktığınızda çok da böyle <clears throat> hani mucizeler yaratmasını beklemeyeceksiniz. Sonuçta bir performans aracı, bir ticari araç. Ruhsatta da kamyonet yazıyor bu arada. Bakayım, hatta şurada size göstermeye çalışayım. Bakın. Bakın kamyonet. Şöyle görüyor musun? Kamyonet One. Ona göre yani. Hız limitlerine dikkat ediyorsunuz. <laughs> H G S zaten ikinci sınıf. Yani her şey biraz daha pahalı olabiliyor. Bunu da bilmekte fayda var ki zaten her senede muayeneye girdiğini herhalde söylememe gerek yok. Artık herkes biliyor diye düşünüyorum. Şeyi çok araştırdım. Hani niye otomobile dönmüyor, otomobile dönmez mi? Ne yazık ki dönmüyor. Yani tüm duvarlarında cam olmasına rağmen, yani bir van olmamasına rağmen, bütün cephelerinde cam olmasına rağmen araç, yani fabrika çıkışı bu şekilde olmasına rağmen üstelik ne yazık ki otomobil, binek otomobil olarak, yani N bir sınıf olarak tescil edilemiyor. N bir ticari sınıfta, yani kamyonet van olarak tescilleniyor. Yani o eskisi gibi değil diyor. Yani internette araştırdığım kadarıyla o şekilde. Hatta bir iki araştırmamda hani bu Citroen daha eski zamanlarında ki versiyonlarda hani dönebiliyormuş. Hatta sonradan çevrilebilenler falan varmış. beşinci yaşını doldurduktan sonra, ama ne yazık ki bunlarda böyle bir şey mümkün değil. Bu arada ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Multimedya ekranından bahsetmiştik. Bu araçta kablosuz bir şarj ünitesi var. Hatta dilerseniz de kablosuz olarak Apple CarPlay ve Android Auto'yu kullanabilirsiniz. Benim emektar burada telefonu bırakıyorum ve gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. Burada telefon şarj olmaya başladı. Bu arada arka yaşam alanından bahsedecek olursak dışarıda belirtmiş olduğum gibi bu araçta birbirinden bağımsız üç koltuk bulunuyor aracın arkasında. Bunu her birisini tek tek yatırabiliyorsunuz. Dilerseniz de tek tek de sökebilirsiniz. Arka panelde kaldırdığınız takdirde koltuk sırtlıklarını biraz daha böyle yatay olarak arkaya yatırabiliyorsunuz. Yani onu en başta söylemiş olalım. Diz ve baş mesafesi konusunda zaten sizin de ekranda görmüş olduğunuz gibi oldukça iyi. Tabii evet, şu anda arkada panel var olduğu için biraz daha böyle dik oturuyor gibiyim ama benim boyum bir seksen olmasına karşın ben asla ve asla bir zorluk yaşamadım. Sıfır yüz denemesi yapmayacağım dedim yani bu bir performans aracı değil ama fabrika verisi on iki nokta yedi saniye civarında sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza çıktığını belirtmekte. Yani yolda yetmez. Zaten öyle bir amacı da yok ki zaten ticarinin hız sınırını düşünecek olsak böyle bir yolda yüzle gitmek çok da akıl kârı ve olmayacaktır. Hem bizim için hem de diğer şahıslar için, diğer üçüncü kişiler için insanın hayatlarında düşünmek lazım. Apaçilikten uzak durmak gerekiyor. Motor şanzıman tarafına gelecek olsak girişte biraz spoiler vermiş ama tekrar ekleyeyim isterseniz. bir nokta beş litrelik dizel bir ünite var. yüz otuz beygir, üç yüz Newton metre tork. Şanzıman tarafında ise bildiğimiz yeni nesil E A T sekiz şanzıman var. Tork konvertörlü ıslak kavrama. Ama dileyenler isterse altı ileri manuel şanzımanla da sahip olabiliyorlar ama bildiğim kadarıyla bu en dolu donanım seviyesini yani Max'e X T R falan aldığınızda altı ileri manuele sahip olamıyorsunuz diye hatırlıyorum ama zaten ben ekranda bunları gösteriyor olurum. Yakıt tüketimi tarafında ise ben yaklaşık aracı iki buçuk üç gündür kullanıyorum. Tabii ki dur kalk, işte rolantide klimayı aç, çekim yap, statiklere çek falan derken tüketim arttı. Şu anda mesela yüz elli kilometrede yedi nokta dört litrelik bir e, yakıt verisi burada benim karşıma getirmiş durumda ki ortalama hız da otuz iki kilometre bölü saat hız. Yani demek ki ben çoğunlukla trafikte kaldığımı burada da zaten net bir şekilde görebiliyorsunuz ama hani burada uzun bir veri var rota iki olarak baktığımda dört bin yedi yüz yirmi sekiz kilometrenin ortalaması da yedi nokta sekiz litre. Hiç fena değerler değil bu boyutlardaki bir araç için ama sağ ayağınızı biraz daha tabii alıştırdığınızda ki zaten fabrika verisi beş buçuk altı litre civarlarında çok rahat bir şekilde bu rakamları görebilmeniz mümkün. Dediğim gibi elli litrelik bir yakıt deposu var. Ben ilk kontağı astığımda yakıt fullken altı yüz seksen yedi yüz kilometrelik bir yakıt verisi benim karşıma gelmişti ama tabii ki bu kullanıma bağlı olarak düşüyor, artıyor. Mesela şu anda yarımdan daha fazla yakıt, yakıtım var. beş yüz kırk kilometre menzil gösteriyor. E zaten ben yüz elli kilometre yaptığıma göre beş yüz kırk, altı yüz kırk, işte altı yüz doksan civarlarında yine o veriye ben net bir şekilde ulaşmış durumdayım. Ufaktan toparlayacak olursak, sonuca gelecek olursak Citroen Berlingo gerçekten benim beynimi kazanmış durumda. S U V yerini alır mıyım? Almam. Çünkü niye? Benim bu kadar hacim ihtiyacım yok ki zaten fiyatlara falan baktığınızda da zaten bunun fiyatlarına aşağı yukarı bir B S U V falan sahip olabiliyorsunuz. Yani daha ufak boylarda bir araca sahip olabiliyorsunuz. Ama tabii ne var ki o bir S U V iki yılda bir işte <clears throat> muayeneye falan giriyor ve hız limitleri ona göre değişiyor. Yani eksisi artısı var. Hani boyutlar için önemliyse evet bu daha iyi. Ama boyutlar için önemli değilse <clears throat> biraz daha gözden geçmenize fayda var. Ama şu da var. Bugün bu arabaya ihtiyacınız olmaması yarın da ihtiyacınız olmayacağı anlamına gelmiyor. Yani evlenme arifesindesiniz. Yani Allah bağışlasın belki iki çocuğunuz olacaktır, olmuştur, oluyordur. Dersiniz ki evladilik olsun, arabayı alayım, bir kere alayım, tam alayım.
İşte o araç bu araç. Fiyatlara gelecek olursak bir Eylül itibariyle ben fiyatlara baktığımda güncelleniyor diyordu ama siz ekranda muhtemelen yayınlanmış fiyatları görüyorsunuz. Aşağı yukarı bu aracı bir nokta beş bir nokta altı milyon civarında bir rakama sahip olabiliyorsunuz. Aslında en boşu ile en dolusu arasında çok büyük bir fark yok. Hani bana soracak olursanız almışken Max artı X T R yani X T R versiyonu almak oldukça mantıklı olacaktır. Hem tasarım anlamında hem de burada sundukları anlamında, işte direksiyon ısıtma olsun, on yedi jantlar falan olsun, bu döşemeler falan olsun ve tabii ki bu koltuğun rahatlığı olsun, o ünlü Citroen'in koltukları olsun, X T R paketine geldiğini belirtmekte fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Drivetime YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.